Merhaba sevgili dostlar. Bir iş çıkışı videosu ile beraberiz. Size son zamanlarda yaşadığım bir sıkıntıdan bahsedeceğim. Yaşadığım evin otoparkı maalesef yok. Zaten sokak aralarında yapılan binalara müteahhitler otopark yapmıyor. Dolayısıyla biz de motosikletleri koyacak bir yer arıyorum. Benim iki tane motorum var. Evimin yakınında bulunan İspark'la bir anlaşma yapıyorsunuz. Size aylık bir ücret karşılığında bir ay boyunca motosikleti park etme izni veriyor. Fakat son zamanlarda İBB'nin araştırmaya ve incelenmeye alınmasından dolayı, İspark'ta İBB'nin olmasından dolayı orası da incelenmeye alınıyor. Ve dolayısıyla biz de tabiri caizse açıkta kaldık. İspark'ın da bana söylediği şey, bir ay boyunca tadilat yapılacak. Tadilatlık hiçbir şey yok arkadaşlar. Tadilatlık hiçbir şey yok. Bu sadece bahane. Diyemiyorlar. Hükümet tarafından incelemeye alındık.
Ondan öncesinde de zaten birkaç gün aidatı geciktirdim. Benden günlük tam gün ücreti aldılar. Öyle de bir dolandırıcılığa geldik. Ben motorun birini götürmedim otoparka. İş yerinin otoparkında bıraktım. Onu abonelikten düştüler. Diğerini de götürmedim. Onu da ben şirketin otoparkına koydum. Fakat onu abonelikten düşmediler. Düşmeyince ben borçlu olmuş oldum. Onu da öyle kilitlediler. Yani kullanmadığım otoparkın ücretini benden aldılar. Yani bu İBB işleri şu durumdayken daha iyi yapmak ve düzeltmek gayretinde olması gerekirken her şeyi daha berbat ediyor. Metroya bindim. Türkan Saylan'a gideceğim. Bir yakınımın tiyatro gösterisi var. Metroda internet var diyor. Gidene kadar bağlanamamak için elinden geleni yaptılar. Yolculuk bitti. Ben internetinden faydalanamadım. Annem yanındaydı. Yaşlı kadın, dizleri ağrıyor. Yukarı çıktık. Türkan Saylan'ın merdivenleri uzundur. Kadın çıkamayacak. Asansör var şurada. Anne gel gidelim dedim. Bilin bakalım ne oldu? Asansör çalışmıyor. Ben partizanlık yapmam arkadaşlar. Ben hiçbir partinin peşinden koşmam. Benim işime hangisi gelirse ona oy atarım. Hiçbir partinin de deli gibi peşinden koşmam. Yok şu lidermiş, yok bu lidermiş. Benim tanıdığım tek bir lider var. Mustafa Kemal Atatürk. Daha da geçmişe gidersek Fatih Sultan Mehmet de en büyük idollerimden biridir. Neyse, siyaset yapmayalım.
Anlayacağınız bu İBB her şeyi daha iyi yapması gerekirken her şeyi daha kötü yapıyor. Böyle siz de yorumlara fikirlerinizi bildirin. Teşekkürler. Hoşça kalın.